Merhaba, hoş geldiniz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Mehmet Hakan Türkmen, Çanakkale Merkez Okçuluk Spor Kulübü'nden geliyorum. Burada işte yarışmaya geldik.
Adım Onur Akın. Ben de Çanakkale Merkez Okçuluk'tan geliyorum.
Adım Tankut Emin, ben de Çanakkale Okçuluk Kulübü'nden geliyorum.
Adım Bora, ben de Çanakkale Merkez Okçuluk Kulübü'nden geliyorum.
Adım Uğur, Çanakkale Merkez Okçuluk Spor Kulübü'nün bir tane okçusuyum.
Peki ne zamandır ok atıyorsunuz? Daha önce aldığınız dereceler var mı?
Derecem yok sanırım, hatırlamıyorum şu an. Onun dışında o kadar yani. Bir yıl ya da 2 yıl oldu sanırım.
Bir yıldır atıyorum. Derecemse yani Çanakkale içinde yapılanlardan üçüncü.
O 6 aydır ok atıyorum, derecem yok.
2 senedir atıyorum. Bir yıl ara verdim. Daha derecem yok.
1,5 yıl seneye yakın atıyordum, TEOG yüzünden ara verdim.
Bu yarışma senin hayat boyu unutamayacağın bir yarışma oldu herhalde. Anlatmak ister misin?
Yani yarışmaya gelmeden bir gün önce ayağımı burktum. Sonra alçıya alındı. Oturup atmak zorunda kaldım. Yani bu da öyle bir şanssızlık oldu.
Bu da senin okçulukla ilgili unutamayacağın bir anın. Peki ok atarken neler hissediyorsunuz?
Yani zevkli yani. Bilmem.
Stres atıyorum. Yani
Normal yani, hiçbir şey olmuyor.
Yani ben mutlu oluyorum açıkçası.
Heyecanlı oluyor ya, hani normal bir his değil ama yani. Günlük hayatta yaşanabilecek bir his değil yani.
Peki yarışmalara hazırlanırken özel olarak yaptığınız bir şey var mı?
Hafta içi de antrenmanlara geldik. İşte sık sık. Ne bileyim. Yani uzak mesafe yani bilmem 18 metre falan bilmem. Birçok açıdan çalıştık yani.
uzak mesafe, hafta içleri de geldik. Yani
Hepimiz aynı zaten, ben de öyle yapıyorum.
Takım olarak hep birlikte aynı şeyleri yaptınız. Peki okçuluktaki en büyük hedefinizi sorayım ben size.
Birincilik yani ne olsun daha.
olimpiyatlara katılmak.
Daha iyi olmak yani.
İlk üçe girmek yani.
Benim de ilk üçe girmek.
O zaman biz de size başarılar dileyelim. Çok teşekkürler.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Seyit Veli Mert. İstanbul Okçuluk'ta atıyorum. Bu kadar.
Adım Can Naci, İstanbul Okçuluk'ta atıyorum.
Adım Erkan Tuna, İstanbul Okçuluk'ta atıyorum.
Peki okçuluğa nasıl başladın?
Ya, okçuluğa annem daha çok spor yapman gerek dediğinde biraz araştırarak bu kulübü buldum ve başladım.
Ben eskiden yüzme yapıyordum. Sıkılmıştım, yeni bir spor istedim. Sonra yüzmeyi bırakıp okçuluğa geçtim.
Benim de bir iki tane daha arkadaşım yapıyordu zaten. O sebepten dolayı araştırıp İstanbul Okçuluğa geldim.
Peki okçulukla ilgili unutamadığınız bir anınız var mı?
Benim yok.
Hem de şu anlık yok.
Benim de yok şu anlık Allah'tan.
Peki ailenizde okçulukla ilgilenen başkaları da var mı?
Benim ailemde yok.
Benim annem de babam da atıyor.
Benimkinde de yok.
Peki ok atarken neler hissediyorsunuz?
Kendimi heyecanlı hissediyorum. Böyle kafam patlayacakmış gibi hissediyorum.
Ben sarıyı vurmaktan aklım çıkıyor, vuramayacağım diye. Çok heyecanlanıyorum. Atamıyorsam diye korkuyorum ama atıyorum.
Ben başta heyecanlanıyorum ama attıktan sonra da rahatlıyorum.
Peki yarışmalara hazırlanırken özel olarak uyguladığınız bir teknik var mı?
Benim yok.
Benim de şu anlık yok.
Aynen, benim de yok.
Peki o zaman size teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Yarışma atışı.